Zombie Apocalypse.
Hepinize selam dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla da sizlerle birlikteyiz. Stadyuma doğru inişimizi yaptık arkadaşlar. Düşemedik, yere düştük. Şurada bir M24 mü ne o? Yok. Tamam, güzel. Hemen hızlı bir şekilde lootumuzu yapacağız. Ayak sesi aldım. Evet, iki kişi. Önümde. Burada, gel bakayım gel. Kaskım yeleğim hiçbir şeyim yok.
Enemy!
Güzel. AK'mizi alalım.
Enemy! Enemy down!
Botumuzu alalım. Kaçırmasın kimse.
Enemy! Enemy!
Bak bota bak ya. Bir de pusuyor oraya ya utanmadan. Sen nasıl botsun ya?
Enemy! Enemy down!
Diğer bot da şuraya yattı.
Enemy! Enemy down!
Güzel. Hemen bunların lootuna bakayım ben. Silahım aşırı derecede sekiyor. 6x'te. 3'e çekmedim daha. Tamamdır. Hemen lootlarına bakalım seri seri. Yaklaşık 46 kişi kalmış oyunda. Hızlı olmamız gerekiyor.
Enemy! Enemy down!
Gel buraya. Uyanık seni. Nereye gidiyorsun? Araç geliyor, araç geliyor, araç.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Enemy! Enemy down! Enemy!
Oy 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 oy. Arabikler. Yanlış kayaya çarptınız Arabikler. Yanlış kayaya çarptınız.
Enemy down!
Ben de diyorum niye sekiyor acaba? 3'e çekmemişim çünkü. Şunun lootuna bir bakmam lazım hemen.
Çok iyi. Bir tane kitimiz var. Yeter. Tamam. Oluyor. Bu arada arkadaşlar yeni bir Winner Pass çekilişimiz olacak. O yüzden hala kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Bizden hariç. Güzel, AVM'mizi çektik.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar Duo Squad girdik. Şu anda 4'e 2'yiz. Söylemeyi unuttuysam hatırlatayım.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Canı çok az düştü.
Enemy.
Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Enemy down.
Evet, bota geldiler. Hepsi yalan oldular.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Güzel. Acaba aldılar mı? Almışlar. Evet, gördüm gördüm gördüm. Gördüm adamı, gördüm.
Enemy. Enemy down.
Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Saklandı o. 1 2 3. Uç kankam. Uçmadı. O zaman öl kankam.
Enemy. Enemy down.
Ama adam da iki mermiye gitti nedense. Maşallah bunun da AVM'si varmış herhalde. AVM mermisi lazımsa atayım Selo buraya. Kullanacak mısın? Burada bir araç patlamış. Burada. Gördüm, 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 gördüm.
Enemy.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Enemy. Enemy down.
Olmadı. Öbürüne de vuruyordum. Buradan bomba atan kim? Gördüm.
Enemy.
Bomba geliyor, bomba geliyor üstümüze. Dur. Siz bomba atıyorsunuz. Biz de size bombayla karşılık verelim kankam. Önce şuraya bir deneyeceğim. Ondan sonra şuraya deneyeceğim. Bunlar yer değiştirdi.
Hadi.
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Enemy down.
Sen öl kankam orada. Selo biz gidelim istiyorsan ya. Adam gördüm. Gördüm gördüm oradalar. Gel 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 gel. Gitmiyoruz. Direkt basıyoruz. Direkt basıyoruz. Buradan içeri girelim. Şöyle.
Enemy.
Selo yer değiş. Diğer taraftan aynen.
Enemy. Enemy down.
Buradayım buradayım dostum buradayım.
Enemy.
Buradayım dostum.
Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kankam geliyorum. Hadi hadi hadi. Arkadaşını mı kaldırıyor bu ya? Yok burada. Burada burada burada. Selamun aleyküm. Buradayım.
Enemy. Enemy.
Buradayım kankim. Gel gel gel. Gel. Hayır.
Enemy down.
Buradayım kankam buradayım. Kandırdım. Son bir kişi arkadaşlar. Oyunun sonuna doğru yaklaştık. Yani gerçekten benim elim ayağım titredi. Nasıl oldu? Nasıl işler çevirdik burada çözemedim. Selo'ya... Aha. Ayak sesini aldım.
Ayak sesini aldım. Burada. Burada. Bu da senin için Selo.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Toplamda 18 kill aldım. Güzel bir maçtı. 2155 hasar vererekten gerçekten aksiyon dolu, heyecan dolu bir maçtı. Yani ben oynarken elim ayağım birbirine karıştı. O kadar adam vardı ki hangi birine sıkacağımızı şaşırdım. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.